Tecavüz edilen, babası tarafından taciz edilip ve karşılığında da bir kocaya al bu senin kocan deyip tarikatlarla, şeyhlerle adaletimize hükmedemezler. Türkiye Cumhuriyeti'nin yasaları bellidir, kanunları bellidir. Kimsenin Türkiye Cumhuriyeti Devleti içinde ne dilimize, ne dinimize, ne İslam'ımıza, ne de Türkiye kanunlarına laf söylemeye, dil uzatmaya, suistimal etmeye kimsenin haddi de değildir, hakkı da değildir. Yetkililer, devlet milletsiz olmaz. Devletimiz bile bu konuda annenin babanın rızası var diyemez. Devletimiz kanunlarımıza, yasalarımıza, hükümetimiz, devletimiz el ele, milletimizle el ele olmak zorundadır. Herkes yetkisini kanunlar çerçevesinde kullanmak zorundadır. Makamda oturanlar makamı kullanıp, camilerde imamlık yapanlar imamlığını kullanıp, tarikatlar tarikatını kullanıp, Türkiye Cumhuriyeti al bayrağı altında böyle ahlaksız, böyle şuursuz, böylesine sapkın bir oluşumun içine giremezler. Herkes haddini bilecek, kanunlarımıza saygılı ve seviyeli olacak. Bizler Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak nasıl ki yasalara, kanunlara saygılıysak, devletimizin kurumlarındaki makam sahiplerinin, yetkililerin de aklını başına alıp yasalarımıza eşit bir şekilde kanunlarımızı işlemesi lazım. Kanunlar kişiye göre belirlenmez. Kanunlar makamlara göre şekillendirilmez. Kanunlar cemaatlere göre, tarikatlara göre, sivil toplum kuruluşlarına göre, vakıflara göre şekillendirilmez. Eğer ki biz de bir dernek başkanlığı yapıyor, biz de bir dernek olarak varsa bir kabahatimiz derhal, derhal derneğimizi kapatabilirsiniz. Kanunlar çerçevesinde yasaya uyuyorsak herkesin de yasaya uyması gerekir. Türkiye bugün ayağa kalkmış durumda. Herkes bu konuyu konuşuyor. Sosyal medya yıkılıyor. Milleti tınlamayan devlet büyüklerimiz bir an önce Kendilerine gelmeli. Türkiye Cumhuriyeti yasalarını uygulamak zorundalar, mecburlar. Kimsenin babasının çiftliği değil. Burası Türkiye Cumhuriyeti, büyük bir devlet. Biz devletimize de küfür ettirmeyiz. Dilimize de, İslam'ımıza da, bayrağımıza da asla hiç kimseye küfrettirmeyiz. Herkes haddini bilecek.